Evet, şimdi getirdi. Dostlar Fırını'nın boyozunu gördük. Ondan aldık. Şimdi evde deneyeceğiz. İnşallah güzel olur. Ve boyozu da çok özlemiştim aşkım, biliyor musun? Geçen aklıma geldi. Ay dedim keşke böyle boyoz olsa da buzluk.
Evet.
Fırında böyle pişirsek sıcak sıcak.
O da aklımıza gelmişti gerçekten.
Şimdi bakalım nasıl olacak. Bunu önce böyle mikrodalgada çözdürdüm. Sonrasında fırına vereceğiz. Evet, boyozlarımız oldu. Birazcık <laughs> ilk deneme olduğu için aslında tam dediği kadar yaptım ama fırının derecesini yüksek ayarladığım için biraz daha erken çıkartabilirmişim gibi ama gerçekten şöyle yapayım. Bayağı çıtır çıtır güzel duruyor. Evet, herkese günaydın. Yeniden nöbetteyiz. Şimdi e, nöbette daha gündüz vakti vizitimizi yaptık, devraldık. Şu an kanlarına bakacağız hastaların. Bu şekilde size de günaydın demek istedim. Dün birazcık çekmiştim. Bugün e, onu devam ettirmek istiyorum olabildiğince. Artık gün içinde görüşürüz. Of, inanılmaz yoğun bir gün ya. Ben de gerçekten böyle pazar günü dinlenmek istiyorum. Uyumak istiyorum. Evde kalmaktan sıkılmak istiyorum. Öyle değil mi İlter?
Tabii ben de aynı şekilde.
Yani <laughs> keşke.
Ofis işimiz olsaymış.
Aynen öyle ya. Şu an ben de böyle e, home office'e dönmek isterdim. Home office'ten sıkılmak, böyle evden sıkılmak isterdim gerçekten. Herkesin dertleri ayrı. Şu an yani ayaklarım o kadar ağrıyor ki anlatamam size. Ve daha saat e, iki bile olmamış yani, daha saat iki. Of, gerçekten çok yorgunum. Böyle kafamı koysam uyuyacağım. Bugün özellikle nedense sürekli şeyi hayal ettim. İşte normal bir pazar günü olsaydı bugün böyle birazcık uyurduk falan böyle. Şu an o kadar uyku isteğim var ki gerçekten böyle bir dinlenmek istiyorum ve bugün daha üçüncü gün aşırı, daha iki tane daha var. Bakalım gerçekten nasıl geçecek. Bir de yarına birkaç e, ihtiyacımız olan düşündüğümüz şeyi söyledik, kargo. O gelecek. Artık e, ona <laughs> büyük ihtimalle ben uyanamam. E, İlter onları karşılar. Amazon'dan söylüyoruz biz genelde. O şekilde olunca böyle bir günde geliyor kargolar. E, bugün de şey söyledik. Bir, e, zaten gelince gösteririm. Brita'nın filtresi, işte kahve kağıdı falan böyle indirime girmişti. Onlardan söyledik. Bir de e, merak ettiğimiz bu Stanley'nin Yemek şey böyle yanında kaşığı falan da var. Böyle sıcak soğuk özelliği de var. Bir de ondan söyledik. Bakalım nasıl olacak. Çünkü burada e, gerçekten yemekleri çok yiyemiyoruz. Ve özellikle mesela acilde falan da yemeğe çıkamadığımız için en azından yemeğimiz yanımızda olur ve bir şekilde e, onu yeriz. Çorba falan yaparız evden diye düşündük. Sabah böyle hemen mikrodalgaya atıp ısıtıp onu termosa koyarız. E, sıcak tuttuğunu söylüyorlar. İnsanların yani yorumlar çok iyiydi. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Şimdi ben geri işlere. Evet, şu an saatlerimiz üçü sekiz geçiyor. <laughs> Gösteremedim. Ee, şimdi birazcık dinleneceğiz. Sabah altıda tekrardan e, uyanıp hastaları değerlendireceğiz. O şekilde bayağı yorgunum. Hmm. Yarın da birkaç kargo bekliyoruz. Onlar da birazcık uyuyamayız ama değiştirmemiz gereken şeyler de var A V M'den. Artık bilmiyorum nasıl yapacağız, nasıl olacak. Artık gündüz görüşürüz. Evet, şu an saat dokuzu çeyrek geçiyor. Sonunda eve geldik. Ee, şimdi birazcık dinleneceğiz. Gerçekten yorucu bir gündü yeniden. Ee, ama en azından şimdi yarınki nöbete kadar birazcık dinleneceğiz. Şimdi klasik böyle bir <laughs> hiçbir yere oturmadan üstümdekileri makineye atıp e, sonrasında dinlenmeye geçeceğiz. Artık sizinle de sonra görüşürüz. Şimdi dün bahsettiğim siparişlerimiz geldi Amazon'dan. Şimdi onları açacağız. Şöyle üç tane büyük kutu. Bakalım. Ben bir an hatırlayamadım. Küçük ha şey söylemiştik.
Benim kalem ihtiyacım bile var. <clears throat> Evet.
<laughs> Doğru, kalem bile. Amazon'dan aynen kalem bile söylemişliğimiz olmuştu. Sırf böyle bir gün sonra geliyor diye.
Şimdi Amazon şey yapıyor. Bu standart kutuların içine koyuyor. O yüzden o kutudan belki sadece kalem falan çıkabilir yani. E, boyutuna aldanmamak lazım. Biraz aslında şey de var ya, kutu israfı gibi yani tek siparişte olmasına rağmen.
Evet. Ha yok, bunda Brita filtremiz var.
Ha, demek ki kalemler ikinciden çıkacak.
Aynen. Brita filtresini sana vereyim aşkım. <laughs> Biz evde su için Brita kullanıyoruz. Hani hem daha rahat oluyor hem de böyle plastik şişeler falan çok güvenilir gelmiyor. Brita'nın da ilk gelme tadını garipsedik. Sonradan alıştık. Genelde böyle ilk e, değiştirdiğinizde filtreyi daha sert bir su oluyor tat olarak. Ama sonrasında daha yumuşuyor tadı. Şimdi büyük kutuyu açıyorum.
Kahve kağıdı yani.
Yo, Stanley'lerimiz.
Aa, bugün üçte sıfır gidiyorum.
Hmm. <laughs> Ama ya çok tatlılar. Şimdi bunları açayım. Bunları yanlarına kaşıkları, kaşık ve çatal görevi görecek olan şeyleri de var. Bu termosları şey için düşündük. Şimdi nöbetteyken böyle bir şeyler geldiğinde sevmeyebiliyoruz. Öyle olunca mecburen dışarıdan yemek söylemek durumunda kalıyoruz. İşte o durumlarda olmamak için en azından mesela bir çorba koyarız, bir makarna koyarız falan diye. Yanında böyle kaşığı da olan, işte sıcak yedi saat, sekiz saat sıcak tutabilen bu termosları tercih ettik. İndirim vardı. Biraz da onun da etkisi oldu. Biz bunları kullanırız diye düşünüyoruz bayağı bir. Bu şekilde. Ay iyi yani miktarı. Bayağı bir...
Bence yeterli. Çorba olsa çok yeterli mesela.
Evet. Makarnada da bence yeterli olur sonuçta.
Hmm. Hastane yemekleri bir, bu ara biraz kötü çıkmaya başladı. Ee, şey olarak yani hem doyuruculuk hem de e, çeşit açısından.
Evet gerçekten. Bunun büyüğü, büyüğü vardı aslında ama onu tercih etmememizin sebebi şuydu. Onun kaşığı metal değil plastikti.
Evet.
Bunun metal olması daha iyi geldi. Yorumlarda zaten, zaten o şekilde yazmışlardı. Şu şurada bir kilidi var. Kaşığını çıkartmak istedim de. Ve kaşığı keserim diye korktum. Bıçakla şey yaparız.
Bir yöntem vardır muhtemelen.
Evet.
Bakayım ben benimkine.
Şöyle ileri doğru ittirince açılıyordur ben.
Lacivert olan alabilir miyim?
<laughs> Lacivert olan İlter'in, yeşil olan benim. Bu şekilde yemek termoslarımız. Yemek termosu mu denir buna?
Öyle geçiyor.
Hmm.
Ha bu şey ya. E, mesela reyonda dururken falan kaşığını birileri almasın diye onu takmışlar.
Hmm.
Onu çıkarmak zorundayız yani.
Hmm, anladım.
Ama o şeyle bıçakla değil de şöyle tırnağın ucuyla falan belki.
Aynen çıkmıyorsun.
Onu sonra halledersin yani, çok önemli değil yani şu an için.
Aynen. Gibi bu şekilde şu şekilde şöyle çıkıyor. Kaşığı. Aynı zamanda şurada küçük böyle bir çatal görevi görecek olan bir bölümü de var. Çok iyi. Tchibo'nun da böyle ürünleri vardı ama hem onların ısı tutma yeri yok yani. Isıyı şu kadar hazmet şey Tchibo'nun da böyle ürünleri vardı ama o ürünlerde şeyden bahsetmiyordu hiç. Yani şu kadar süre sıcak tutar, şöyle yapar, dökmez falan. Onlardan bahsetmediği için çok güven vermiyordu ve hani ona göre çok fiyatı pahalıydı. Şimdi son kutumuz. Bundan, evet bu hafif.
Kahve kağıdı ve benim tükenmez kalemlerim.
Hastanede çok yazı yazdığımız için bitiyor yani.
Evet. Ve kayboluyor kalemler.
Bir de kayboluyor. İnsanlar ödünç alıyorlar.
<laughs> Bir keresinde bir asistan abi bana şey demişti. Ya sen demişti bu kalem ne kadar güzel yazıyor. Hani o an anladım kalem gidecek. Ve günün sonunda gerçekten kalem gitti.
Evet.
Aa, şey de söylemiştik. Bu e, diş fırçasının ucu.
Ha, onu unutmuşum ben.
Bundan da söyledik. Bunlarda da indirim vardı. Kahve kağıdı ve kalemlerimiz.
Evet.
Bu kalemler gerçekten çok güzel yazıyor. Şöyle paketinden çıkartıp göstereyim. Biz Amazon'u gerçekten çok seviyoruz. Çünkü özellikle bu e, ard arda nöbet tuttuğumuz zamanlarda mesela Trendyol'dan ya da başka bir yerden bir kargo söylediğimde ya Murphy kanunu gibi kesin o kargo biz nöbetteyken geliyor. Ve ben hani şu ana kadar bir şey olmadı yani kapıya bıraktıklarında ama sürekli bir korku yaşıyorum. Acaba bir şey olacak mı? Hani çünkü yani alınıp götürülürse hiçbir şey iddia edemem yani onun hakkında.
Bunda en azından bu Prime üyeliğiyle ertesi gün geliyor yani.
Evet.
Kesin olarak.
O bayağı güzel bir avantaj ya. Hem yani ekstra ücret <laughs> Amazon reklamı gibi oldu ama ekstra ücret de ödemiyoruz.
Evet.
Yani Amazon şey Prime üyeliğinden dolayı.
Evet.
Öyle olunca yani normalde Trendyol falan mesela kargo ücretlerini daha da arttırmış. Bir de böyle bir Prime üyelik hani sonraki gün elinizde falan yapsa kesin daha da arttırır ücretleri.
Evet.
Kalemlerimiz de bu şekilde. Ve çok heyecanlanıyorum bunların içine yemek koyup götürmek için. Ne koyarız acaba? Ne yaparız ilk gün?
Çorba yapalım işte o şey domatesli olan. Var mı domates bilmiyorum ama.
Tamam. Aa yok domates. Yani bir tane var büyük.
Başka bir çorba yaparız.
Ya da söyleriz falan belki öyle.
Olabilir.
Evet bu şekildeydi. Herhalde videoyu burada bitiririm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.